Göksu İstanbul Başakşehir'deyim. Sanıyoruz ki İstanbullular yeni yıla kar yağışıyla birlikte giriyor. Öyle ki bakın üstümden de muhtemelen görünüyordur şu anda. Kar şiddetini artırmaya başladı. Şöyle etrafa baktığımızda hemen araçlara doğru ilerlemek istiyorum. Ayrıca hava on derece gösteriyor fakat hissedilen bir beş dereceye kadar düşmüş olabilir. Bakın araçların üstü yavaş yavaş karla kaplanmaya başlamış durumda. Öyle ki bir iki üç dereceye kadar bu kar kalınlığının araçların üstünde görünmeye başladığını söyleyelim. Şöyle biraz daha caddede ilerliyorum. Biraz daha araçlar oldukça tabii yavaş ilerliyorlar. Fakat kar yağışı şiddetini artırmaya devam ediyor. Hemen bu tarafa doğru da dönmek istiyoruz. Bakın hazırlıksız gelmişsiniz. Hazırlıksız oldukça tabii olanlar var.